Beşiktaş'ı konuşacağız. Transferde gündem orta saha Beşiktaş'ta. Gökmen Özcan'ın haberi e, Konyaspor Amir Hacı Ahmetoviç için beklediği seviyede teklif alamayınca rakamı beşten altıya çıkardı diyor Gökmen. Oyuncu cephesi ayrılık için rest çekti. Kartal'ın B planı devrede. Konya geri adım atmazsa Beşiktaş birkaç gün içinde başka bir orta sahayla imzalamayı planlıyor. Yağız'ın haberi Zenit'ten Barrios'la ilgili bir kiralık hamlesi olabilir dedi. Sercan Dikme Jose Martinez ismini Philadelphia'dan ortaya attı. Gökmen'in bir diğer haberi zaten Zajc'la ilgiliydi. Zajc'ın sezon sonunda kontratın bitmesini bekliyor Beşiktaş ancak ara transfer için de kapı açık. Zajc için Fenerbahçe yeni sözleşme için anlaşamaz ve sezon sonu bedelsiz göndermek yerine şimdi gelir elde etmek isterse Beşiktaş'ın burada devreye girebileceğini söylüyor. Beşiktaş'ın hangi profil Beşiktaş'a daha uygun, ne ihtiyaç var esas olarak, e, eldekilerle neler e, yapabilir, ne eksik kalıyor bu yapbozun parçası olarak Beşiktaş'ta?
Bir kere altı numaradan başlayayım. Hani adı geçen altı numaraları. Jose'yi henüz izlemedim. M L S'teki oyuncuyu, onu söyleyeyim. Ee, Zenit'teki oyuncu Barrios zaten bayağı potansiyel. Hani geldiği zaman yüksek bedelle gelmişti. on beş milyon civarında bir bedelle gelmişti. Önemli bir oyuncu. E, muhtemelen oradaki problemlerden sebep de zaten e, böyle bir transfer ihtimali doğdu. E, benim ilk baktığım Beşiktaş'ın aradığı altı numaralarda kafamdaki altı numara biliyorsun benim uzun zamandır Beşiktaş'ın hücuma kırılacak, E, dribbling becerisi de olan daha hareketli bir altı numara gitmesi gerektiğini düşünüyordum. Çünkü Josef'le artık biraz daha tıkanıyorsun orada. Josef dönen topları alıyor ama oynadığı alan daraldı. Topla çıkma becerisi düşük. Ee, ama Beşiktaş'ın oyunun daha zenginleştirmesi için Gedson dışında altı numaradan da topla ilişkisi iyi bir altı numara gitmesi gerekiyor bence. Ee, Hacı Ahmetoviç böyle bir oyuncu zaten.
Amirsin sen, amirim.
A- A- amirim. Amirim gel artık be Amir.
Amirim.
Abubakar'ı çağırdı çağırdı geldi. Amir aynı. Amir e, net zaten. Amir direkt bu tip bir oyuncu. Barrios da böyle bir oyuncu bu arada. Ee, o da hani baskı altında topla çıkabilen, dribbling becerisi fena değil. Hem agresif hem altı numaranın gerekli agresifliğini yapan hem de hücuma kırılan bir oyuncu. O yüzden zaten zamanda on beş milyon euro etti.
İlhan Palut diyor ki bence Türkiye'nin en iyi orta saha oyuncusu.
Bu da İlhan Palut çok iyi kullandı bu arada Amir'i. Ee, ki yanılmıyorsam böyle biraz daha derinde kullanan ilk teknik adam da İlhan Palut.
Beşiktaş'ta da öyle oynayabilir.
Zaten orası için isteniyor ha.
Değil mi?
E, zaten aynı zamanda Zajc gibi isimlerle dolandığı için belki Amir biz hani Beşiktaş'ta da biz bu altı numarada devam ettiririz kafasıyla istiyor.
Ki Şenol Güneş takımlarında o tarz bir profil olurdu zaten yani, değil mi?
Tabii tabii. Şenol Güneş budur yani. Yani o Tra- efsane Trabzonspor'da Selçuk Kolman. Ya baktığın zaman var mı böyle fizikli altı gibi altı hani e, altı numara denince aklına gelecek profil?
Değil. Atiba Oğuzhan.
Me- merhaba, merhaba abi altısı yok yani.
<laughs> Yok, evet.
E, direkt Kolman Selçuk.
Ha?
E, bu, bu tabir de güzel oldu. Merhaba abi. <laughs> Merhaba abi santraforu.
Evet.
Ee, amirim ya.
Amirim ya.
Amir çok, çok ideal değil mi?
Yüce Rabbim amirimi altı numara olsun diye yaratmış. Mennan mıydı? Öyle bir karakter vardı hayat bilgisinde.
Bir de hani e, çok enteresan bir şey de söyleyeceğim. Ligi de biliyor.
<laughs> Güzel, tebrik ediyorum.
<laughs> Ligi bilen oyuncu. Bu arada bu şey değil. Avantajlı kısmı var gerçekten. Hani artık çok klişe oldu ama.
Ya evet abi, hücumcu oyuncuyu, karşısındaki oyuncuyu tanıyacak, kimi nasıl geçerim bilecek.
Öyle bir de ülkeyi de artık biliyorsun, suyunu suyunu.
Sivas'a gittiğimde zemini biliyorum.
Her şeyi biliyorsun canım.
Tabii.
Ee, bir de oyuncu gerçekten iyiyse. Bir de yani kulüpler gerçekten fazla zar attı Anadolu takım transferlerinde. Sivasspor dalgası abi bonservisini demiş, tamam gelsin. Ondan sonra adam boğazı çayını içerek maaşını bitirdi. Yani böyle yani belli bu arada dalgasında hani Beşiktaş seviyesinin olmayacağı çok belli abi yani. Bazı yani çok belli oyuncular var. Çok fazla zar atıldığı için şey oldu. Anadolu kulübünden de bıktık artık transferden falan ama böyle arada gerçekten iyi oyuncu oluyor. Geçen de saydık işte. Hani say dediğin zaman sayacağım oyuncular var.
<laughs> Mesela.
Amir, Amir, Maxim, Fernando abi. Bak bu üçü büyük takıma neden geldi demem, kim alırsa alsın.
Evet. Doğru, üçü de, üçü de öyle.
Evet yani seviyesi iyi. Ve üstüne hakikaten ligi de bilmeleri avantaj.
Tabii canım. Artık daha işte Haji Wright için on milyon falan konuşulan bir döneme geldik yani. Var yani oralarda.
Ya evet. Hacı Wright de mesela iki milyon hani e, opsiyonu Antalya kullanmadan, daha doğrusu bonservisini Antalya almadan önce o da mantıklı olabilir. Yani iki milyon verelim. Değişik bir oyun oynarsak Haji Wright'ı da kullanırız. Yine büyük takım için ideal ama şu anda bu bonservislere geldiği için onu çok kategoriye sokmuyorum.
Zayt?
Zaten büyük takım. Ha şey için.
Aynen. <laughs>
<laughs> Yani Beşiktaş için diyorsun.
Aynen. Evet.
Abi çok mantıklı. Ee, <laughs> hücumcu sekiz numara lazım. <laughs> Hücumcu sekiz numara lazım Beşiktaş'a.
Evet.
Skora destek verecek bir sekiz numara da lazım. Yani iki, iki tane oyuncu lazım bence.
Değil. Diyelim ki fırsat çıktı, ikisini de alır mısın?
İkisi.
Şeyle, Amir'le Zayt'ı ikisini birlikte.
Zaten zaten ayrı. Hani ayrı ayrı iki, iki model ihtiyacı var Beşiktaş'ın.
Değil mi? Nasıl yaptın? Amir, Zayt ve Gedson'u üçünü birlikte mi kullandın?
Evet. Taş gibi orta saha değil mi?
Çok iyi oldu gerçekten.
Ee, Redmond buraya yedekliyor. Salih buraya yedekliyor.
Ne? Aa, güzel.
Yani Redmond da hani iyi bir alternatif orası için. Onu gösterdi.
E, sadece kanatta düşünülüyor gibi bir şey var ya.
Son dönemde oynuyor.
Evet.
İkinci forvet böyle forvet arkası falan. Bence o merkezde de gayet verim verebilen bir oyuncu.
Tabii Kayseri'de deldi gitti işte merkeze.
Tabii aynen öyle. Bir tane hani topla fark yaratsın diye beklenti artına girdiğinde Redmond cevap ver, verdi. Yani alternatif için orası derinlik anlamında da güzel olur. Ee, yani ayrı ayrı şu yüzden de hakikaten ayrı ayrı ihtiyacı var Beşiktaş'ın orta sahasında. altı numaraya da ihtiyacı var. Bazen bunu e, işler çok geç olmadan öngörmek lazım. Yani, yani Josef artık yenilemek lazım, hemen gelmesi lazım Beşiktaş'ın.
Evet, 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 evet.
E, sekiz numarada ya Dele Alli'yi beklemeyelim artık, hemen gelmesi lazım.
Bir sene daha oynara gerek yok abi artık yani, tamam.
Evet. Mesela bugün on bir oynayacak Dele Alli. İyi oynarsa da kalmamak lazım.
Beşiktaş burası.
Bence.
Bu güzel.
Ki olabilir de bu arada. Dele Alli sonuçta bu.
İyi uyanmıştır. Pozitif uyanmıştır. Yani ne yapayım, bir top oynasam mı acaba diye fark da yaratabilir yani. Ee, bu arada Dele Alli'nin bugün on bir başlayacağı söyleniyor Alanyaspor karşısında. Sadece Beşiktaş için değil, kariyeri için bile en kritik dönem olabilir. Ya tamam mı devam mı noktasında. Yani Beşiktaş'ta böyle ya artık en ihtiyaç duyulan zamanda bile hiç verim vermedi. Adam kalmamışken oynatıldı, yine verim vermedi şekilde ortada kalırsa iş futbolu bırakmaya kadar bile gidebilir yani.
Tabii. Gel ki zaten bıraktı da saygıdan gömmüyorlar yani şu anda. Öyle bir durum var yani Cem Yılmaz'ın şeyindeki gibi.
Evet. <laughs> Aynen.
Yani teyze ölmüş de orada yaşlıya hürmet olduğu için gömmemişler diyordu ya.
<laughs> Doğru.
Dele Alli'nin durumu o.
Doğru doğru. Aynen.
Senin yani ilk formülün, orta sahadaki formülün heyecan verici bence. Amir, Zajc ve Gedson.
Amir Zajc, Gedson.
Yani şey, yani Zajc'ın Fenerbahçe'de oynamaması oyunculuğuyla alakalı bir durum değil. Geçen sene dokuz gol attı bu adam. Bu sene başka bir oyun oynuyor Fenerbahçe. Zajc'a yer olmadı.
Tabii. Aynen.
Ee, ortada.
Yoksa Zajc'ın performansı düştü de değil yani.
Geçen sene bu ligde dokuz gol attı.
Tabii.
Kariyerinin en golcü sezonunu bırakmıştı.
Tam da Beşiktaş'ın ihtiyaç duyduğu profil işte. Yani e, tabii bir tane daha skor destek.
İçeri girsin biri daha.
Aboubakar böyle sırt dönük top aldığında pas opsiyonu bulduğunda verebileceği bir tane hücumcu sekiz numara.
Ki Gedson'un üstündeki baskı da azalacak. Hoca bazen hani biraz daha skor yapsa mı diyor ya, işte onu yapacak adam da Zajc olacak.
Evet.
Gedson zaten topu taşıyor sana.
Aynen öyle.
Onda sıkıntı yok.
Gedson performansı daha fazla artar bence.
Bence de artar.
Burada çünkü her şeyi o yapmak zorunda kalıyor şu anda. altı yokken, hücumcu sekiz yokken hepsini o yapıyor. Driblingi de ben yapayım, topu da ben kazanayım. Hücuma da kırılan sekiz numara ben olayım. E daha rolü tanınırsa onu da, onu da kazanırsın.
Peki şimdi Beşiktaş'ın ee, kadrosunda Semih Kılıçsoy ismini de görüyoruz.
Hmm, güzel haber. Geleceğe dönüş takipçileri için, bizim için de bence Beşiktaş için de güzel bir haber.
Bir geleceğe dönüş. Semih Kılıçsoy bölümümüzde izleyebilirsiniz. Geleceğe Dönüş eski bölümleri de.
Evet.
Kim bilir kaç sene önce oldu artık o.
Ee, <laughs> kim bilir ne zaman söyledik.
<laughs>
Yani Semih gel, şimdi çok oyuncu çıkıyor büyük takım altyapılarında. En zor mevki de forvet. Yani büyük takımın altyapısına çıkıp forvet olup süre bulmak, düzenli oynamak çok zor bir şey. En son örneği Semih herhalde. Yine bir başka Semih.
Ne, evet, Şentürk.
Ee, genç Semih. <laughs> Yani Semih Şentürk dışında e, forvet olarak gelip büyük takımlarda çok ciddi süre alan bir oyuncu hatırlamıyorum. Zor bir mevki çünkü en ağır baskın olduğu pozisyon hücum tarafı. dokuz numara, kenar forvet, bu bölgeler zor. Ama e, Semih gerçekten özel bir oyuncu. Hani Beşiktaş'ın altyapısında çok böyle bir tip oyuncu. Furkan Yaman çıkmış mesela, sonra Kayseri'ye gitti. Ee, çıkıyordu böyle altyapıda böyle inanılmaz, işte Batuhan zaten. Hani Batuhan gerçi tutulmaması başka bir neden de. Hani oyunda kendisini vermemesi, yoksa potansiyel olarak çok özel bir oyuncuydu.
Tabii ki.
Ee, çok var böyle Beşiktaş altyapısında da alt yaş kategorilerde çok iyi rakamlar elde eden ama üstte atamayan kendisine forvetler çok var ama Semih gerçekten farklı bir kumaş.
Ee, çok çalışıyor belli. Çift ayakla gol vuruşlarına çok çalıştığı belli. Attığı gollere bakınca bir çeşitlilik görüyorsun. İşte topla dönüp vuruyor, dar açıdan tavana vuruyor. Çeşitliliği var. Sezgileri iyi. Bir de en önemlisi bence oyuna katılımı çok iyi. Yani bağlantı rolünde fark etmiş yani üst seviye olacaksan ben artık bugünün santraforları, forvetleri böyle oynuyor. Hani bağlantı oyununda katılıyor. Bir pas becerisini de geliştiriyorlar diye. Ee, Semih'te o da var yani bağlantı rolü de var. Süre alırsa ben heyecan verecek bir oyuncu olacağını düşünüyorum. Ee, ilk etapta e, artık dokuz numarada forma şansı bulması çok zor. Orada rekabet ağırlaştı Aboubakar geldikten sonra. E, ilk etapta böyle kenar forvetlerde hala bir boşluk var ya derinlik anlamında. Ee, böyle işte sol forvet belli bir dakikadan sonra hatta iki, hatta ikinci forvet de olabilir.
beş dakika, on dakika. Hı.
Hani Redmond'un oynadığı geçen hafta biraz ikinci forvet rolü gibiydi. Aboubakar'ın arkasındaki ikinci forvet, kenar forvetler e, Semih Kılıçsoy için ilk süre alma adına daha ideal seçenekler gibi duruyor. Ama kadroda olması güzel abi. Yani belki e, işte futbol severler için, izleyiciler için ha, Semih de kadro olmuş güzel. Hani çok acayip bir haber değeri taşımayabilir ama oyuncuların kendisini formaya adaması anlamında çok özel bir şey.
Tabii.
Bu şey mesajı yani. Bak gözümüz üzerinde, evet bak seni yani ihtiyaç olunca alacağız.
Çemberin içindesin.
Yani kadroda varsın, bugün yarın süre de alacaksın. Hani o mesajı en azından vermek abi çok önemli ya, o tribünlerin önünde A takımla birlikte ısınmaya çıkmak. Ya Aboubakar mesela yedek başta on bir olur da yedek başladı diyelim. Devre arasında ısınırken Aboubakar'la birlikte ısınmak. Yani bunlar çok özel hissettirir yani oyunculara.
Tabii kulübede Atiba ile oturuyorsun.
Sıcak tutar. Tabii. Yani bir anda şey olursun yani. Aa tamam ben de Beşiktaş futbolcusuyum. Hani daha motive olursun. O yüzden kadroya süre almasa bile kadroya dahil edilmesi bu oyuncuların dönüşümlü olarak çok önemli.
Kesinlikle çok iyi. Semih Kılıçsoy, Beşiktaş'ın Türk futbolunun gelecek e, vaat eden isimlerinden biri. Çok çalışmaya devam. Sağlıklı bir e, kariyer diliyoruz Semih'e. Çok başarılı olacağına biz Geleceğe Dönüş ekibi olarak her zaman inandık. O inancımız da devam ediyor.
Aynen öyle.
İnşallah gönlünden geçenleri gerçekleştirir. Var mı Beşiktaş'tan ekleyeceğim bir şey?
Ee, konuştuk sanırım.
Buradan da genç oyuncu bölümüne zıplayalım o zaman. Semih'ten Ali Turap'a geçeceğiz Galatasaray'la.